Bugün hastamız Enes Bey burada. Enes Bey otuz beş yaşında. Geçen hafta buraya geldiğinde anal fissür ve ona bağlı şikayetleri olan bir hastaydı. Hatta gerçekten burada otururken, konuşurken ve muayene esnasında cidden çok zorlanmış bir hastaydı. Ameliyatını yaptık ve bugün tam bir hafta oldu. Az önce kontrolünü yaptık. Nasılsınız Enes Bey?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Bugün e, çok iyi, Allah'a şükür. Elinize sağlık hocam. E, Çok iyi bir hal şu anda. Yani e, sadece bir hafta önce yani ben altı aya kadar ben yaşıyor. Hiçbir e, sosyal hayat yok zaten. E, Yani ne aile ne arkadaşlar, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
E, Çok ağrı, çok şiddetli bir ağrı ben yaşıyordum. Ben ameliyattan sonra yani çok başka bir hayat e, şu anda başlıyor.
Hızlıca düzeldiniz değil mi?
Evet, evet.
Hı hı. Ertesi gün herhalde işinize gücünüze dönebilmişsinizdir.
Evet, evet doğru.
Güzel. Bugün yüzünüz gülüyor, fark ettim.
Doğru. Allah'a şükür. Çok teşekkür ederim hocam. Elinize sağlık.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun.
Şey, gerçekten bu şikayetleri <clears throat> altı ay yaşamış olan bir hasta. Benim de gördüğüm en kötü hastalardan biriydi. İyi dayanmış yani. Çok şükür ki şifa oldu. Rahatladı artık.
Eyvallah.
Çok sevindim. Ben de çok mutlu oldum.
Çok sağ olun. Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun size.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Çok güzel konuştun işte. Süpersin.